Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni videoyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar ilk 10 saniyedeki aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş. Kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce Instagram'dan benimle iletişime geçip teknik analiz yapmak istediğim hisseleri veya hedeflerimin olduğu hisseleri öğrenmek istiyorsanız Instagram'dan yazabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar borsada bugün programımız normalde biliyorsunuz ki nereden baksanız bir 15 senedi tek bir videoda inceliyordum. Ancak bu şekilde hani isim olarak pek geldiğinizi görmüyorum. O yüzden senetleri böleceğim. Bu şekilde inceleyeceğiz. İlk olarak tekrardan Arçelik ve Şişecam'la başlıyoruz arkadaşlar. Biz de Arçelik'i yazalım. Evet arkadaşlar, tam özellikle grafiğini açayım ben Arçelik'in. Arçelik çok güzel son kapanışta güzel hareketlerini yaptı. Bizim beklediğimiz hareketleri yaptı mı? Evet, bizim beklediğimiz hareketleri de yaptı. 30-10 direncimizi de denedi. Kıramadı, geri döndü. 30.06'da net kapanışını yaptı. 31.06'da net kapanışını yaptı. 31.10 direncini kırdıktan sonra arkadaşlar önü açık. 32'ler 33'ler açık. Diyelim ki aksi bir durum oldu. Satışlar gelmeye başladı. Aşağıda bizi bekleyen 30.60 desteği ve 30 lira 10 kuruş desteği var. Onun altında da bakmak isterseniz 30 lira 10 kuruş hala. Yani bu aşağıdan gelen yükselen trendimiz artık hani 30 lira 10 kuruş altı fiyatlandırmalar istemiyor. 30 lira 10 kuruş altı fiyatlanmalar istemediği için yani bu yükseliş trendimizdeki bozulma olmaması için 30 lira 10 kuruşun altına sarkmaması lazım. Bu senedimiz şu an 30 lira 10 kuruşların altına istemiyor. Tekrardan deneme ihtimali var mı? Evet, 30 lira 10 kuruşları deneme ihtimali, 30-60'ları deneme ihtimali var. Ancak 31 lira 10 kuruş dirençti arkadaşlar. 31 lira 10 kuruş ve üzeri atılımlarda senedin fiyatlandırmada önü açık. Yani bir direnç görünmüyor. Ta ki hani 32'lere 33'lere kadar yani kaliteli bir direnç yok denilebilecek gibi. Onun dışında böyle baktığımızda hani nerelerde zorlanabilir? Tabi onları da şöyle bakmamız lazım. Hani satıcıların olduğu noktalara bir bakalım arkadaşlar.
31 lira üzerinde nerede satıcı varmış? 31.60'larda. Evet, 31.60'da bizim için bir direnç olabilir. Bakın orada da satım gelmiş. 31.60'da güzel satım gelmiş. 31.80 güzel bir direnç olmuş. Ondan sonrasında bakın burada şöyle baktığımızda şu desteği, şu direncimiz güzel bir direnç olmuş. 31.80 çok kaliteli bir dirençmiş arkadaşlar. 31.90 da bir direnç olabilir. Ancak hani ben kendimce söyledim. Hani buralarda zorlandığı için bunu söylüyorum. Benim kendi görüşüm 31 lira 10 kuruşun üzerine attığında senedimizin önü açık. 32'ler 33'ler hayal değil. Benim hala hedef fiyatım 34 lira Arçelik için arkadaşlar. Şimdi diğer senedimizle devam edelim. Şişe camla devam ediyoruz yolumuza. Şişe cam arkadaşlar, yani alttan gelen yeni bir yükseliş trendi oluşturmaya başlayacak mı acaba diye bakıyoruz demiştik. Şu anda takip ediyoruz arkadaşlar. Bakalım gerçekten de dediğimiz gibi yeni bir yükseliş trendi mi oluşturacak kendi çapında, yoksa bu dirençleri hiç beklemeden tıkır tıkır kırıp geçecek mi diye onu takip edeceğiz. Şu anda hani 7.29'ların üzerine atması ve arkasından 7.40'ların üzerine atmasını hedefliyoruz. Yani kendisine yeni bir yükseliş trendi oluşturuyor gibi bir hissiyata kapıldım ben. Ancak bakalım önümüzdeki günlerde gene takipte olduğumuz bir senet. Bu senet için de hedef fiyatım 7.60 net hedef fiyatım var. 7.60'ların üzerinde de 8 liralar bizi bekliyor. Olması muhtemel sayılar bunlar arkadaşlar. Bakalım nerelere doğru sarkıtacaklar senedimizi, nerelere sarkıtmayacaklar, onları da izleyeceğiz. Ancak senet şu an kendine yeni bir yükseliş trendi oluşturuyor gibi. Bunu dün çizmiştim biliyorsunuz ki. Yeni bir yükseliş trendi oluşturuyor gibi kendisine. Bu trendin de yukarı yönlü olmasından itibaren, yani 7.29'ların üzerine atmasıyla beraber 7.43'leri bekleyeceğiz. 7.43'ler, 7.41'ler gelirse de arkasından hani şuradaki şu nokta çok önemli. 7.44 ve üzerine atma. Yani 7.41'den sonrasında 7.44 ve üzeri atması ve kapatması lazım ki biz 7.5'ları, 7.80'leri, 7.60'ları görebilelim. Yani 7.43'ün üzerine bir atılım ve orada kapanışlar 7.45'lerde, 7.43'lerin üzerine atılımlı kapanışlar bizim için çok olumlu olacaktır. Bu senetteki yorumum bu yönde. Bakalım şu anda tam bir destek noktasında yeni oluşturduğu yükseliş trendinin. Buradan bakalım yarın 7.43'lere doğru bir tepki alacak mı? Bunu gerçekten ben de merak ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar her videoda 3 senet diyorum. Petkim'le devam ediyorum.
Ondan sonrasında da videomuzu bitiriyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Petkim'de 5.15 bizim desteğimizdi. Gün içerisinde 1-2 kere 5.15 değil de 5.16'yı denediler. 5.15'i de denediler aslında burada. Ancak geri alımlarla beraber bu yükseliş trendimize doğru atmaya çalıştı. Yani 5.22'lerin üzerine atmaya çalıştı. 5.22'lerin üzerine atamayıp yani bugün 5.35'lerden 5.36'lardan hatta nereye görmüş? 5.35'i görmüş. 5.35'lerden 5.17'lere 5.15'lere kadar attı. 5.17'de kapanış yaptı. Bunun üzerinde kapanış yaptığı için bu sinyal güzel. Ancak bunun altına doğru sarkmalarla 5 liralar tekrardan karşı karşıya kalabiliriz. Ben bu yönde düşünüyorum. Ancak hani aksi bir durum oldu. Alımlar gelmeye başladı. Yukarıda bizi bekleyen 5.45'ler var. 5.46'lar var. Yani bunun içinde 5.25'in üzerine bir atılımlar, oralarda kapanışlar en kötü lazım. Bakalım yarın gene izleyeceğimiz bir senettir. Nerelere gidecek göreceğiz. Arkadaşlar hemen diğer videomuz da birazdan yüklenir. Siz de ilk 10 saniyedeki aydınlatma metni hakkında olan metnimizi okumuş ve kabul etmiş varsaydığımız için videomuzu anlattık. Diğer videomuzda da Tüpraş, Aselsan ve Ege Endüstri olacak. Bakalım neler olacak göreceğiz hep beraber. Hayırlı, sağlıklı günler, bol kazançlı haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atıp Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayınız.